Pou. Evet. Bildiğimiz Pou. Ama daha korkuncu. Bu bildiğimiz Pou'nun üç boyutlusu. Ya ben zaten bu evcil hayvanı mı nedir? Ben bunu iki boyutlu olarak zaten çekemiyordum, bakamıyordum. Ben bunu niye üç boyutlu olarak bakıyorum ya?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Çok tatlı lan bu. Sen bir yerden böyle ben seni besleyeceğim, sen bir yerden böyle beni yiyecek misin böyle? Eee ne yapacağım ben burada şimdi? Aa, sağ üstte görev listesi varmış. Pou'yu besle. Burayı burayı aç. Oh, bunu mu alacağım? Po, Po gel öldürüyor. Gel öldürüyor, gel gel yemek zamanı. Gel gel al ye, al ye.
Al bismillah.
Ne oldu, yedin mi? Dur ama ben senin gözlerini göremiyorum. Böyle olmadı Po. Ha şöyle. Kardeşim bir düz durur musun ya? Şöyle düz dur. Heh. Hacı yatmaz gibi <laughs> böyle böyle sallanıyor.
O yana da bu yana da salla.
E besledim ben bunu. Bir, bir tane pizza yetmiyor mu? iki üç tane daha mı bunu beslemem gerekiyor benim ya? Tamam al sushi ye. <laughs> Ay, hemen de ağzını açıyor. He, he, Maraş şişesi. Daha da mı besleyeceğim? Ya kardeşim sen beni batırdın ya. Al somon ye. Al ye ye. Daha da mı oğlum, besledim işte. Şurayı da açabiliyor musun? Ya ben kesin bunun hepsini vermem gerekecek ya. Ama biz sağlıklı besleyelim. Gel bak domates falan ye. Ya ben geri zekalıyım, bir dakika bir şey diyeceğim ben. Oradan oraya götüreceğim. Şu salağı şöyle alsam da koysam mı şuraya? Dur şurada. Heh al al ya kardeşim. Al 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 bütün bütün evi ye. Ne, ne oldu bu? Pislendi. Allah kahretsin, iki tane yemek yedi. Pislendi ya. Nasıl pisleniyor bu hayvan ya? Ne yapacağım bunu? Şey duşa götüreceğim. Git. Bıktım senden artık. Şunu alacağız galiba. Bıcı bıcı yaparım. Bıktım artık senin duşundan da. Kendi başına yakalamıyor. Gel buraya. Al yıkan al. Anne gözüm yanıyor ya. Ne oldu oğlum buna? Hasta oldu tam ile iyileştireceğiz bunu. Ne, ne, nerede iyileştireceğim ben bunu? Ben bir ilaç olsam nereye girerdim? Dolaba. Burada değil mi? Heh iyi bari. Al iç. Ama kardeşim karnını doyurduk. Duşunu aldı, şey yaptı. Oyunda kendi oyna kardeşim. Al gel şunu oynayacağız herhalde. LeBron James, LeBron James. Po! Ne oldu lan?
Yuxum gəlir.
Uykusu geldi şimdi de ya. Yat hadi kendin git kardeşim. Al uyu. Uyu. Işığı mı kapatmam gerekiyor? Al. Ee yapmam gereken bir şey var mı? E oğlum ışığı kapattık, uyusa işte. <laughs> Put your paw bed. Oğlum bed'e yatırdık ya işte. Ne yapmam gerekiyor oğlum? Al sana bed. E, uyumuyor bu. Eee ne yapacağım oğlum ben? Oğlum uyusana. Ben bir şey atlıyorum galiba. Bunu buraya mı? Allah kahretsin, buraya yatıracakmışım ya. Kocaman yatak var, niye bu burada uyuyor ya? Onu ben mi uyuyacağım? Ay evet burada ben uyuyacağım. Ay bu bizi öldürecek ya. Ne oldu? Sen biraz büyümüşsün. Kim bekliyordun? Tamam lan çatlama, geliyoruz işte. Kim o? Niye ben boy yataktan oluyorum ya? Gel lan buraya. Geç kapıya geç. Al. Ne oldu?
Merhabalar.
Allah kahretsin, bunlar bir de iki oldu. Ben bir tanesini zaten dayanamıyordum. İki tane oldu. Hayır. Niye bu kadar havalı bakıyor lan bu?
هما كلها موحلة.
Şöyle durun bakayım bir. Bunlar her gün böyle sıralanacak mı? Ama böyle hiç olmadı bu ya. Ben ne yapacağım oğlum? İşin sonu bin tane poyama bakacağım. Ne yapacağız şimdi? Bunu mu besleyeceğiz? Of. Ne oldu lan? Aa, kıskançlık çıktı. Dur dur. Kıskandın mı lan? He? Bakıyorum kendi kendine gelmemeye başlamışsın. Ya öyle her tarafı ben götürüyordum. Ne oldu? Senin de ayakların varmış demek ki he kardeş? Sen adamsın. Şuna bak, bir kere sarı renkli. En azından senin gibi bok renkli değil. Sana gidiyordum domates yediriyordum. Bak şimdi ona gideceğim, hamburgerler yiyecek o. Al koçum ye. Çekil lan şuradan. Çekil dayı.
Hak ettiysem eyvallah.
Ha ha bak ne kadar eğlenceli. Ha ha ha. Bak bak görüyor musun? <laughs> Orada aldı ezik. Çok üzüldüm lan. Sanırım onu da beslemem gerekiyor. Çok esma çok. Gel karpuza kerata yapalım gel. Hadi bakalım kardeş kardeş oynayın burada, tamam mı? <laughs> Hop hop sopas sopas yakala yakala. Onlardan daha çok ben eğleniyorum. <laughs> Eğlenin lan artık. Lan ne kaç saat top oynayacağız, yeter artık.
Two hours later.
Lan gerizekalı, ben alışverişe gidiyorum. Bak saçma sapan şeyler yapmayın, birbirinizi yemeyin. Hadi gidelim. Ne oldu? Poli ne? Ne? Fil poli. Ne? Ne yaptı lan kardeşine? Nerede kardeşin? Bak bir de hala havalı havalı bakıyor.
دك دك دك.
Nerede oğlum kardeşin nerede? Sen böyle biraz beni korkutmaya başladın ha. Sen topla öldürürüm ha. Ay hiç, hiç denk geleceğini düşünmemiştim. Oğlum bana sarı pomu verin lan. Nerede benim sarı poum? <laughs> Katil bok pou. Bok renkli pou. Allah belası. Dur. Burada bir şeyler var. Bunları buzdolabına koyayım bari çürümesin. Belki yerim ben. Al yat. Ben de yatacağım al. Bu beni de öldürecek gece ya. O neydi? Po. Po niye uyandın sen? Sen hiç böyle yapmazdın. Sen çok büyüdün, çok değiştin Po. Niye öyle bakıyorsun şimdi? Ya iyice de çirkin bir şey oldu ya. Küçükken ne kadar tatlıydı, böyle mini minnacıktı, böyle bakıyordu böyle. Büyüdü, çirkinleşti. Bu ne? Oh, anahtar aldım. Nerenin anahtarı bu? Nereye açıyor? Yoksa o sarı po'yu öldürdüğün dolabımı açıyor. Bunu buraya koydun değil mi lan? E, abi burayı açmıyorsun. Bu nerenin anahtarı lan? Aa, buraya mı basacağım? <gasps> Neyse boş ver ya. Çok da önemli değil. Kapat gitsin. Olabilir böyle şey. Koy yat. Neyse her türlü oradan gideceğiz galiba. Merhaba. Burada neler varmış? O ne? Ne oluyor? Ya! Aa ben niye buradayım lan? Ya bu adam beni Po'ya mı dönüştürdü? Aa bu ne? Allah kahretsin, ben Po oldum şimdi. Ben şey yemek isteyeceğim. Aa o beni götürüyor. Oğlum iyiymiş lan böyle. Besle lan beni. Şimdi beni yıka. Vallahi dünya Po'lara güzel, şu hale bak. Oh. Koy koy. Hadi sabunla beni. Kısalım. Tamam ben de oyun oynadı. O bir şey söz yapmıyor bu. Aa dur, buraya mı basacağım? Tamam dur, yatağın oraya git bakayım bir. Batarya gibi bir şey almamız lazım. Bu, buradan kaçmaya çalışıyoruz. Aa şurada bir şeyler. Ay ne oldu? Işığı aç ışığı. Dur dur, burada bir şey kaçırdık biz ya. Bu burada bir şey var. Aa buralara bakacağım. Ne? Dur şimdi sen beni tekrardan oyun yerine götür. Tamam şimdi bunu buraya takacağız. Eh.
<laughs> Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Aldım batarya aldım işte koydum oğlum. Bir şey daha mı almam gerekiyor ya? Ya benim tekerlek gibi bir şey bulmam lazım. Bak şimdi ben bunu aküye aldım ama bunun tekerleği yok. Bir daha banyonun oraya baksak ya bir. Lan lan tekerlek şurada. Dur dur. Ya oğlum ben onu geçerken nasıl alacağım ama ya? Bütün oyun mantıksızlıklar üzerine kurulmuş. Hani tekerleği şuraya bir yere koyarsın. Ana ben onu geçerken nasıl alayım kardeşim? Ya pekala götür. Tamam. Ama alamadım ben onu, alamadım. Dur geri götür beni ya. Geri götür. Tamam dur şimdi alacağım. Hadi oğlum. Geri düşürdüm. Ağzını s- Tamam şimdi buraya arabaya takmamız lazım. Tamam hadi beni arabaya götür. Arabam!
Arabam.
Tamam. Bunu da koydum. E olmadı bu. <laughs> E olmuyor bu. Ne yapacağım oğlum ben? Başka alacağım bir şey var mı? Ay dikkatini de açacağım. Topla mı da açacağım? Al. E, dağılmıyor bunun dikkati. <laughs> Hayatımda gördüğüm en kötü top verme şekli. Eyvallah reis. Dışarı mı atacağım? Dışarı atayım bakayım ya. Al. Git getir. Hadi koş. Aa, <laughs> aa gidiyor lan harbiden. Ay şimdi yapacağım. Çabuk yap. Gelecek. Gelecek. Ay geliyor. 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 Ben bir şey yapmadım. Ya bu gidecek beni de öldürecek ya. Eee nasıl gideceğim? Ya gidemiyorum ya ben atlayayım şuradan basayım gideyim işte, yakalayamaz bu mal zaten. Galiba yine bir yere bunu kilitleyeceğiz, bir boklar bir şeyler yapacağız. Mutfağa, mutfağa geri götür, belki orada bir şey buluruz. Ah bu ne? Aa numarasını aldım. Onu mu aramam gerekiyor? Dur şey telefon şeyde yatak odasında vardı. Tamam ben yatak odasına götür. Şurada yanan şey telefon büyük ihtimal. Abi abi boğulacağım abi, beni kurtarın abi. Abi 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 ben, beni burada yaşatıyorlar abi. Abi beni burada saklıyor abi. Ben boğulacağım abi, beni kurtar bana. Sen burada mıydın ya? Şimdi mi gideceğim arabaya? Şimdi kaçabilir miyim ben? Ah kapı çaldı. Koş koş şimdi. Tamam hadi hadi hadi. Çabuk çabuk. Hadi hadi bizi artık şu arabaya. O ne be? Ya pizzacıya değmedi bu ya. Tamam şimdi bin. Hadi. Anam an an. Nasıl, nasıl çıkacağım ben? Allah kahretsin. Ay hayır ya. Dünyanın en kötü kontrollerin sahip aracı değil mi bu? Geçemiyorum ki ben buradan. Eh, eh. Oh bak Tokyo Drift. Ay kaldım dur. Yakalanacağız şimdi. <laughs> Hayır yakalanacağız. Gidemiyorum ben. <laughs> Tamam. Kapıdan mı çıkacağım? Kapı. Şimdi. Eh. Oh. Ay, ay, oh. Hayır ya. Adam üzerine araba fırlattı ya. Buyurun. Yeme. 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 Aa! Bok gibi oyundu.